Herkesin hayallerini gerçekleştirmek için bir yolculuğu var. Siz de hayallerinizi fethetmeye hazır mısınız? Her büyük başarı, küçük ve cesur adımlarla başlar. Yolunuzda zorluklar sizi sınayacak. Ancak unutmayın ki en güçlü zaferler en zorlu savaşlardan gelir. Karşılaştığınız her engel sizi durdurmak yerine güçlendirmeli. Hayalleriniz sizin pusulanız. Ne kadar ileri gitmek isterseniz, o kadar kararlı olmalısınız. Pes etmek kolaydır. Ancak hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek cesaret ister. Her düştüğünüzde ayağa kalkın ve ilerlemeye devam edin. Çünkü zirvede sizi bekleyen ödül tüm çabalarınıza değecektir. Güçlü kalın, odaklanın ve hayallerinizin peşini asla bırakmayın. Yolculuğunuz daha yeni başlıyor ve en iyisi henüz gelmedi.